En son kaça bırakacağım bu arabayı?
Sen yabancı değilsin. yedi yüz olur.
Hata, boya, değişen bir şey var mı peki?
Yok ya, hiçbir şey yok. Taş taş.
İyi iyi. Peki bu kaç model?
iki bin on beş ama trafiğe iki bin yirmi ikide girmiş.
yirmi ikide mi girmiş? Sebep?
Ya ilk servis sürmeye kıyamamış işte.
Anladım anladım. Eksper raporu var mı peki?
Var, aha işte burada.
Hele bir bakayım şuna.
Merak etme, dosta girer.
Ney?
Yani dosta gider, tam senlik araba.
Ulan gider de bu arabanın her şeyi değişmiş.
Değişmeyen tek şey değişimdir.
Dalga mı geçiyorsun lan sen?
Ya fazla etki arabayı sıfır aldın, ne güzel her şey değişmiş işte, daha ne istiyor?
Ulan ne değişmesi? Bu araba resmen feleğin çemberinden geçmiş.
Öyle deme, kesinlikle yağ kaçağı yoktur.
Sen bunu en iyisi hurdalığa götür.
Niye oldu araba vereceğim ya, altı yüz elli bin verdiler, vermedim.
Niye? Ayrılmak mı zor geldi?
Yo, niye zor gelsin ki?
E tabi niye zor gelsin ki? Yaşadığın bütün anıları değiştirmişsin.
Ciddi alıcıysan fiyatta biraz yardımcı olurum ha.
Sana çok ciddi bir şey diyeyim mi?
De bakayım.
Bence sen bu arabayı al, uçurumdan aşağı at. Eğer kaskosu varsa belki sana biraz para verirler. Başka türlü zor.
Her tarafı yepyeni bir araba lan. Nihat'im, manyak mıyım ben? Muhakkak bunu da alan bir enayi çıkar.